Değerli kardeşlerim, 22. ayetle devam edelim sohbetimize. Sizin rızkınız da size vaat edilen sevap ve ceza da göktedir. Allah neye ne ismi veriyorsa onu tanıyacağız. Buradaki gök ne? Bir takip edilme, burçlar demiştik. Bizi yakın takip alan sevap ve ceza göktedir, burçlar. Bunun haricinde nedir? Sizin rızkınız da size vaat edilen sevap ve ceza da göktedir. Bunların tamamı neredeymiş? Sevap ve ceza, rızık neredeymiş? Kalbi gayrette, gök dediği kalp. Kalp işte. Neyle gayret eder insan? Rızıklarımıza. Rabbim verdi der. Çabalamam, çırpınmam, toprağa eşmem, şunu yapmam, düşünmem, yeni buluş yapmam, kolaylaştırmam için ne lazım? Gök. Yani bir sevap, ceza. Gök kalpte, düşüncelerimizin içinde hepsi. Kalbin içinde, burada, burada. İşte gök burası, gök burası. Allah neye ne isim veriyorsa, ha bizlerin taktığı isim gibi falan. Olmaz, olmaz. İşte bu onun için de anlayışlarımız farklı lehçelere, farklı dillere girer. Burada mana ne söylüyor? Sizin rızkınız da, yani çabanız, gayretiniz, düşünceleriniz de size vaat edilen sevap ve ceza da göktedir. Nasıl? Hem burçlar gayet ediyor ama bu nereden geliyor? Evet, kalp denilen gökten geliyor. Kalbe gök diyor Allah. Bunu anlayabildik mi? 23. ayet, gök ve yerin Rabbine andolsun ki, gök ve yerin Rabbine andolsun ki o işleyen yer, işleyen gök, kalp, işleyen Rabbine andolsun ki yerin ve göğün düşünceyle işleyen o işleri doğru yanlış işleyenler yerin Rabbine andolsun ki, onu terbiye edene andolsun ki, Rabbine andolsun ki size edilen o vaat, orada ne varsa, ne mücevher, ne hazine, ne pislik biriktirdiyseniz herhalde haktır diyor. Yani hak etmişiz biz bunu demek. Biz hak etmişiz bunu. Ne? Doğruyu hak ettiysek o gök onunla dolacak. Doğruyu hak etmediysek işte o gök yanlışlarla dolacaktır. İşte bu. Gayret. Evet. Gök ve yerin Rabbine, terbiyeye mutlaka ihtiyacımız var. Bunu bilmemiz lazım. Rabbine andolsun ki diyor. Rab manasını and içiyor. Terbiyeye yaklaş diyor. Kaçmayla falan kurtuluşun yoktur evladım. Kurtuluşun yok. Nasıl kaçarsın? İşte kendi heveslerine dalarsın.
Ben biliyorum falan dersin. O zaman yani Allah'ın senin hakkında bir şey bilmesine, sana bir iyilik yapmasına ihtiyacın yokmuş gibi düşünmesin de bu düşünceyi gizli yoldan firar manası gibi bir şey. O tıpkı sizin konuşmanız gibi gerçektir. Mutlaka onlar gerçek. An be an gramı sesi, gramı, milimi milime simetrik olarak hepsi doküman olarak çıkacak. Ne düşündüysen onu yaşarsın. Ne yaşadıysan onu düşünüyordursun. 24. ayet. Ey Muhammed, İbrahim'in şerefli misafirlerinin haberi sana geldi mi? Misafir gelmiş İbrahim'e. İbrahim diyor, bak burada kelime İbrahim'in şerefli misafirlerinin haberi sana geldi mi? Ey Muhammed, İbrahim'in şey, yani bu arada aralarındaki İbrahim'le Muhammed'in arasındaki ondan binlerce yıl önce dünyayı değişmiş olsa bile bu misafirler konusu aynı ikisinde de geçerli. Haberi sana geldi mi? Aynısı senin üzerinde de olmadı mı demek istiyor. Bunları bilmeye çalışalım. Anlamıyor ama anlamanın bir buradaki ondan ona haber. 14 asır önceki peygamberle bugün irtibat kurabilir misin? Her an kurarsın irtibat. Her an kurarsın. Haberi geldi mi? Çünkü aynı ona gelen öbürüne de başkasına da geliyorsa her kimse biz bilemiyoruz. Aynen o öyle irtibat kurar. 25. ayet. Hani onlar İbrahim huzuruna girmişlerdi de selam sana demişlerdi. Yani üzülmeye gerek yok demek istiyor. Motive ediyor. Ümmet konusu biraz sıkıntılıdır yani. Çoluğun çocuğunu da terk eder. Ümmet derdine düşer. Ümmetlerden nankör olur. Düşünmeye gerek yok diyor yani. Bunları sen bana bırak diyor. Size de selam demiş ve içinden bunlar tanınmamış bir topluluk diye geçirmişti. Bilme diyor. Birileri geliyor. Topluluk derken çoğulcu bir kelime. Hali bir ordu gibi birileri gelmiş. Bugün virüslerin geldiği gibi, işte çekirgelerin geldiği gibi yani selam demişlerdi. Onlar hep konuşur insanlarla. Mahlukatın dili vardır. Sizler, bizler mahlukat. Bizler öyle görürüz yani. Çekirgeleri ya da karıncaları ya da işte mahlukatı ya da ebabil kuşlarını filan kuş olarak görürüz. Ama ruhani bir durumları vardır. Tanıyamayız onları. Onlar bir ordudur falan. Felaketlerin kaynaklarıdır. Gelmişti. Peygamberlerin üzüntüsü biraz tavan yapar bu konuda. Halbuki onları bana bırak. Sana usluca, yumuşakça geldiler. Sana haber veriyorlar. Haber manası. Geçmişten zamanımıza alıntıdır.